Gördüğünüz gibi tip feci şekilde pert, kamyon çarpmış gibiyim. Saç sakal almış yürümüş. Allah'ım pazar gününde sokağa çıkma yasağının son gecesinde şu halime bak. Durun ben bir gideyim de şimdi hanım kesecek saç sakal sıfır olarak cillop gibi sohbetimle karşınıza geleceğim. Bak, bak hale bak, bak. Bak gel buradan bak, halime bak. Hadi ben tıraşa gidiyorum.
Nasıl yapılacağını biliyorum.
Ama senin...
Çek beni Los Pipi.
Şurada oturan Billy mi?
Hı hı. Hadi Cisco. Bana bir film repliği söyle. Jerry Maguire'dan bir replik.
Ben dünyanın kralıyım.
Bir batıl inanç. Hamilelerin sigara içmemesi gerektiği gibi. Bende bir sorun olmadı. Annem baca gibi tüttürdü.
Neyse önemli değil. Billy o piti olayı da atlattı. Ve dairesini görmen
Tam ona uyuyor.
Birazdan kelaş hale tekrar geleceğim.
Mekana yaptıklarını beğendim. Hmm.
Evet, şimdi tıraş bitti.
Bakayım. Bakayım.
Cillop gibi oldum ama bir de baktım kaşlar vampir kaşı gibi öne çıktı bu sefer. Dedim bunları da biraz budayalım aşkım dedim. Şimdi bedavaya kaş düzeltme ve kaş alımı seansındayız. Harbi kaşlarım saç gibi oldu ama. Bir de kafa sıfır olunca dikkat çekiyor dermişim. Aman üçgeni ovale çevirmeyelim. Yövmiyenden keserim. Yövmiye. Ay. <laughs>
Şuradan feneri açacağım çünkü bana net ışık gelmiyor.
Kaş alımı devam ediyor. İşin en önemli kısmı. Çünkü düzgün kaş gözlerdeki ifadeyi destekler ve daha net bir şekilde mesaj vermenizi sağlar. Ha, bak ışıklı ultraviyole kaş alımı. Tamam sen rahat rahat yap zaten. Hepsini seans gibi koyacak <laughs> değilim. Oo.
Bir elinde de bunu tutma şansın var mı böyle?
Oo var. Vay şöyle tutayım.
Biraz yaklaştır.
Oo. Bak ameliyat masası gibi şerefsizim. Ah sağ ol karıcık. Dışarıda gitsem en az yirmi lira. İstanbul'da bazı yerlere yaptırsan kırk lira alanı var. Benden şey ya, harbi Göktürk'te bir tane yere gittim, met ettiler. Kuaför. O kız sırf kaş almaktan sorumluymuş. Bir de tanıdık diye gittik, tamam mı? Gittim ben. Sosyetik semti Göktürk. Aldı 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 kadın böyle ama bir getirdi alet çantası falan, hakikaten ameliyat yapar gibi. Ne kadar dedim, kırk lira dedi. Anasını <laughs> satayım ya.
Ya kaş kırk liraya olunur mu ya? Bak ayaklarımı gerdim ha sinirden. Kardeşim yirmi tamam hani on, yirmi de yani kırk liraya kaş. Demek bir de saçı kestirsek toplam yüz liraya <laughs> kalkacağım oradan. <laughs> yüz liraya ben iki ay tütün içerim be. Tüh.
Yarın sabah erkenden tütünü alalım bari Ömer.
Evet aşkım.
Değilse sen evde çay bırakmayacaksın. Çayları tütüne sarıyor.
Ya daha hala çaya girmedim ama.
Çayları tütün yerine kullanmaya başlayınca.
Ama normal sigara hafif geldi.
Ama geçen sefer nasıl oldu ben de çok şaşırdım. Resmen çayı sardın ve çok güzel sigara oldu ya.
Ya bir zorluğu çay takır takır, tamam mı? Yani biraz yumuşatmış olsam bir şeyin elma kabuğumu artık atacağım diye.
Elma kabuğu var aslında. Elma var, kabuklarını
Aa, hemen soyayım bir ama yani yarım
ben iftardan sonra bir elma götüreyim.
onda bir kavanoz çay gider çünkü o zaman bol.
Onu blenderdan falan geçirsek o da olmaz. O yumuşar o zaman değil mi?
Hayır. Kum gibi olması işe yaramıyor. Gene tohum tohum olacak.
Evet. Başka otlar da var çekmecede, ben gördüm. Ömer.
Var da yani. Evet, kaş alımı da gerçekleşti. Gayet güzel özüme döndüm. Tam bir tapınak insanı gibi oldum bak. Ya tam bir Budist rahibi gibi oldum. Evet, sonuç güzel. Gördünüz mü efendim? Az önce buradan çıkıyorken berduş şekilde saç ve sakallarım uzunken sizle görüştüm. Şimdi tekrar geldim. Ama artık yani zaten tıraş uzun sürdü. Yapacağım edit gödit işleri var eşime de ve diğer dostlarımıza da. Onun için artık sohbete bu şekilde devam edemeyeceğim. Yarın görüşürüz ama tıraş güzel değil mi? Kaşlarımı da aldırdım. Hem de hiç para harcamadım. Şu an piyasaya gitseydim en ucuz berber saç sakal yıkama yirmi bir aldığına göre onda kaşe ekle otuz otuz beş anca çıkardım. otuz beş lira kârdayız minimumda. Sosyetik bir yerlere gitmiş olsan şu an yüz liram gitmişti kardeşim. Arıza adam kârda.